Herkese merhaba. Bugün hep beraber on ikinci sınıf öğrencileri için sıfırdan İtalya'da tıp okuma rehberi yapıyoruz. İstenen bir videoydu ama ben bunu çekemedim. Bir alan bulamadım yani kendime. Şu anda arka planımdan çok memnun değilim ama yapacak bir şey yok. Ben kendim ne zaman karar verdim? on birden on ikiye geçtiğimiz yaz İtalya'da okumak istediğime karar verdim. Annemler on ikinci sınıfın ilk döneminde böyle İzmir'de falan eğitim fuarları oluyor yurt dışında öğrencilerin okuması için. Ona gitmişlerdi. Sonra bir danışmanlık şirketiyle anlaştık falan vesaire. Ana hatlarıyla bu şekilde. Peki buna nasıl karar vereceğiz? Bu nasıl bir süreç? Detaylı olarak nasıl anlatayım size. Şimdi öncelikle çoğunuzun ailesi Y K S'yi bırakmanızı istemeyebilir. Çok haklılar çünkü Türkiye'de belki güvencesi olan tek şey Y K S ile bir yere yerleşmek. O yüzden Y K S çalışıp İtalya'da tıp okuyamam diye düşünmeyin, okuyabilirsiniz. Nasıl olacak? Şimdi konular çok paralel. Ben bunu daha önce videolarımda da söyledim. Onunla alakalı bir sürü videom var. Onları da izleyebilirsiniz. Konular paralel olduğu için Y K S çalışırsanız Y K S sonrası üç ayda sınav on dokuz Eylül'de, pardon on yedi Eylül'de olacak. Bu üç ayda biter konular. İngilizceniz de iyiyse. İngilizcenizin iyi olması çok önemli bir kriter. Şimdi işlemler nasıl oluyor? Öncelikle eğer A B vatandaşı değilseniz bir pre-enrollment yapmanız lazım. Bunu da Universitaly sitesinden yapacaksınız. Mayıs gibi açılıyor pre-enrollment'lar ve Temmuz sonunda bitiyor. Temmuz sonuna kadar istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Ee, yapmak zorundasınız çünkü bu vizede göstereceğiniz bir evrak aslında. Sonrasında Temmuz, Haziran gibi bu bölgeden bölgeye değişiyor. Bölgesel burslar var. Bu burs ne işimize yarıyor? Bir, e, size dokuz bin euroya kadar burs çıkabiliyor. Genellikle çıkıyor. İki, okul masrafından düşüyor. Yani okula para ödemiyorsunuz çıktığı durumda. Üç, e, barınmanızı karşılayabiliyor. Aylık iki yüz euro düşüyor galiba ama bursunuzdan. Tam emin değilim ama böyle şeyleri de var. Yemekhanede de iki euro yemek yiyorsunuz öğün başı. O yüzden gayet iyi bir burs. Pre-enrollment'ımızı yaptık. Bursa başvurduk. Şu an ne kaldı? IMAT sınavına başvurmak. IMAT sınavı Temmuz sonu Ağustos gibi açıklanıyor. Yani daha doğrusu o zamanlar başvuruları oluyor. Türkiye'de üç yer yapıyor. İzmir, Ankara ve İstanbul. Geçen sene ben İstanbul'a girmiştim çünkü İzmir'inki çok çabuk da olmuştu. Neden anlamadım, İstanbul'un daha hızlı olması gerekirken. Yani bunlardan üçünden birine girebilirsiniz. Problem yok ama acele edin, hızlı doluyorlar. Ben İzmir'de giremedim mesela. Bu da yine aynı şekilde Universitaly'den oluyor. Şu an totalde iki tane platform kullandık. Bir pre-enrollment ve IMAT'e kayıt için Universitaly. Bir de okulumuzun bağlı olduğu bölgesel bursun web sitesi. Eğer Roma, Napoli bölgesi ise Lazio Disco bursu. Ee, Milano'nun ayrı bursu var. Bu burslar birbirlerinden bağımsız burslar. O yüzden onları iyice araştırmanız gerekiyor. IMAT'te arkadaşlar Ee, sınava girmeden önce üniversitenizi seçiyorsunuz ve bir tane seçme hakkınız var eğer A B vatandaşı değilseniz. Bu da iyi bir, e, sınav çalışması gerektiriyor. Yani çok iyi deneme çözmüş olmanız gerekiyor. Yoksa yani kaç puan yapacağınızı hesaplayamazsınız ve düzgün bir üniversitede yerleşemezsiniz. O yüzden hem okulunuzu bileceksiniz, bu okul kaçla kapatıyor, bu okul ne kadar rekabetçi. İkinci olarak da kendinizi bileceksiniz. Ben maksimum kaç yapabiliyorum. Peki I M A T'e son üç ayda nasıl çalışabilirsiniz? Onunla alakalı kaynak önermiştim daha önce videolarımda. Ama yine de söylüyorum, Campbell Biology bu biyolojinin babası. Gerçekten çok iyi ve I M A T için de gayet yeterli olur. Ekstra ben deneme istiyorum, bana biri anlatsın istiyorum kurs şeklinde diyorsanız Gorilla Course'u size önerebilirim. Peki vize işi ne zaman olacak? Bunların hepsini konuştuk, vizeyi konuşmadık. En önemlisi vize. Arkadaşlar öncelikle gerekli olan şeyleri söylüyorum. Pasaport, yüzde yüz pasaport. Bu tüm proseslerde pasaport lazım. Bunu, benim pasaportum yok, bunu yapsam olur mu? Olmaz. Pasaport mutlaka gerekiyor. Yani imkanınız varsa beş yıllık çıkartın, iki yıllık en az olsun. Yani en az iki yıllık olsun ama imkan varsa beş yıllık çıkartın. Hatta, e, nüfus müdürlüğünü eğer ararsanız bölgenizdeki size zaten derler. Öğrenciyseniz ve yirmi beş yaşın altındaysanız size daha uyguna geliyor. Mesela Bordeaux iki yıllık pasaport alt-, altı bin lirayken öğrenci için bin küsür lira. Yani o yüzden ona göre dikkat edin. Onu da şeyden yararlanın yani. Pasaportunuz bordo olabilir, yeşil olabilir. Hiç fark etmez. Herkes öğrenci vizesine başvurmak zorunda. Çünkü bu Schengen vizesi değil. Yeşil pasaport Schengen vizesine başvurmak zorunda değil ama öğrenci vizesine başvurmak zorunda. Buna ne zaman başvuracağız? Buna bizim okul kabulümüz Ekim'de gelecek. Ekim'de başvurmamız gerekiyor. Okuldan kabulünüz gelmeden asla ama asla öğrenci vizesine başvurmayın. Çıkmaz. Çünkü öğrenci sayılmıyorsunuz. Kabul gelmedi ki o okulun öğrencisi değilsiniz. Sadece pre-enrollment'ınız var. Bunu da yine aynı şekilde vize işleminde göstereceğiz. Ee, çok fazla şey sorusu oluyor. Ben İngilizce sınavına girmek zorunda mıyım? TOEFL olur, I E L T S olur. İmkan varsa evet, bazı okullar zaten istiyorlar. Tor Vergata benim okulum istememişti. Ama eğer böyle bir imkan varsa mutlaka girin. Vize işlemlerinde de ekstra olarak göstermeniz artı puan. Ama yani atıyorum giremiyorsunuz. Çok da problem değil ama girmeye çalışın yani. Tıp fakültesindeki sınavlar nasıl? Tıp fakültesinde sınav sistemi şöyle. Genel olarak sözlü sınavlarınız oluyor. Yazılı çok nadir oluyor. Yazılı da bazen sözlü sınava girme şartı oluyor. O yüzden, e, sözlü bir şekilde anlatabilecek gibi çalışmanız lazım. Türkiye'deki sistemin çok değişiği. Biz böyle bir şeye alışık değiliz. Ben de ilk başta zorlanmıştım zaten. Geçme notu on sekiz otuz üzerinden. E, hocaları ben sevdim. Çok gerçekten sıcakkanlılar ve problemlerinizi çözmeye çalışıyorlar. O yüzden çok soğuk insanlar mı acaba gibi bir tedirginlik olmasın bence. Şey sorusu çok geliyor. Y K S'de bir puanın üzerinde yapmam lazım mı? İlk elli bin sıralaması var mı? Yok. Eski barajın yani yüz seksen puanı geçmeniz yeterli oluyor teknik olarak.
Ama ikisine de girecekseniz yüz seksen puanı geçecek gibi çalışmayın. Türkiye'de tıp kazanacakmış gibi çalışın. Ben çünkü Türkiye'de yerleşerek gittim ve emin olun içiniz daha rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Yani sınavı çözerken ben zaten tıp fakültesi öğrencisiyim, bu ekstra bir şey olacak kafasıyla girerseniz daha rahat olur. Çünkü bu mecbur olduğunuz bir şey olmaz ve daha rahat edersiniz. Ayrıca I M A T'e çalışırken de Türkiye'de iyi bir şekilde çalışmış olmanız artı bir puan her zaman olacağı gibi. İngilizce seviyesi sence ne olmalı tarzı sorular da geliyor. B bir üstü, mümkünse B iki hatta ama yani A bir A iki ise onu geliştirmek önce daha mantıklı. Çünkü zorlanırsınız zaten tıp okurken de sınavı çözerken de. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Çok aksattım burayı biliyorum ama çekecek yer bulamadım <laughs> video. Kusura bakmayın. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sorularınızı aşağıya yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.